Evet, bilgisayarda arkadaşlar en önemli konulardan bir tanesi ekrana çıktı oluşturma. Buna output diyebiliriz. Tabii printer'a da çıktı oluşturabiliriz. Veya web sayfasına da çıktı oluşturabiliriz. Sonuçta bunlar birer çıktıdır arkadaşlar. Tabii de ne yapmalıyız? Kullanıcıdan veri almalıyız. Bunu da arkadaşlar veri alırken de buna da input diyoruz. Input'u nereden alabiliriz? Mouse'tan alabiliriz. Şu anda ben bakın mouse'umdan bir input gönderiyorum bilgisayara. O da bana bir çıktı oluşturuyor ekrana. Ayrıca tabii ki klavyeden alabiliriz arkadaşlar. Klavyeden işte aldıktan sonra bunu okuyup bir değişkenin içine atabiliriz. Konsol uygulamalarında arkadaşlar bunları yapabilmek için bize hazır komutlar verilir. Örneğin C'de ne kullanmıştınız? Ekran çıktı üretmek için sanırım printf'ti. Ekrandan veri almak için de scanf diye bir fonksiyon olduğunu hatırlıyorum. Kendine ait kuralları vardı arkadaşlar. Eğer aranızda Java'cılar varsa Java'cıların arkadaşlar println, println gibi bir komut var sanırım. Bunu da read yapmak için de yine bir kendine ait komutları var. Burada konsol işlemlerinde arkadaşlar write, WriteLine, read, readline'ı kullanabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili de çok basit bir örnek yapmayı düşünüyorum. Console write'ı zaten WriteLine'ı çok kullandık. Bakın örneklerimiz de var. Hocam console write ile arasındaki fark nedir? WriteLine dediğinizde arkadaşlar tek yaptığı şu. Sonuna slash n koymak. Bu slash n new line anlamına geliyor. Yani yeni bir satır açıyor ve alt satıra geçmiş oluyor. Ha, siz alt satıra geçmek istemiyorsanız arkadaşlar console write'ı kullanın. Bunu da yapabilirsiniz. Şimdi tekrar buraya dönelim. Şu slash n'i tabi örnek olarak yapmıyorum ama burada console write deyip arkadaşlar slash n kullanabilirsiniz. Kullandığınızda alt satıra geçersiniz. Hatta 3 tane yan yana slash n yazarsanız 3 alt satıra geçer arkadaşlar. Slash n hala çalışmaya devam ediyor. Console read, read line'da arkadaşlar console read her ikisini kullanabiliyorsunuz. Console read bakın integer bir değer döndürüyor arkadaşlar. Ve diğer karakter arkadaşlar okuyor. ReadLine ise sizin yazdığınız bir satırı okuyor arkadaşlar. Line'ı okuyor ve bunu bir değişkene atıyor. Burada console.read dediğinizde çeşitli işte read key anahtarı oku, ReadLine gibi komutlarla karşı karşıya kalacaksınız arkadaşlar. Ben şimdi readline'ı döndüreceğim. ReadLine'ın en güzelliği string döndürmesi arkadaşlar. Bakın read integer döndürüyordu. Tek karakter tek karakter döndürebilirsiniz. Onun ASCII karakterini alabilirsiniz anlamında arkadaşlar. Bu da çağrı çevirip yapabilirsiniz. Ama en güzel readline'ı kullanmak. ReadLine arkadaşlar. Şimdi bir sayı alayım. O iki sayı alayım ya da bir sayı alayım. Onun karesini alayım arkadaşlar. Hadi buradaki örnekten farklı olsun.
Ne diyelim? Biraz böyle profesyonel dursun arkadaşlar. Console write diyelim arkadaşlar. Hadi write'ı da kullanmış olalım. Bir sayı girin. Arkadaşlar, cursor'ım şu anda bir sayı girinin yanında yanıp sönüyor. Kullanıcı bir sayı girecek. Sayıyı neyle alabiliriz demiştik? Console readline'la. Tabii R harfi evet büyük. Bakın arkadaşlar, ReadLine. Readline'ı üzerine gelip beklediğinizde çok güzel bir şey size gösteriyor. Döndürdüğü değeri hangi değişkene atabileceğinizi görüyorsunuz arkadaşlar. String bir değer atabilirsiniz. String ne diyelim buna? Input ya da Türkçe yazalım hadi. Girdi. Eşittir. Bakın arkadaşlar, şu anda ben sayıyı aldım. Girdi değişkeni içine attım. Şu an benim belleğimde duruyor. Ama ben bunu ne yapacağım? Karesini alacağım. İstediğim formatta mı duruyor? İstediğim formatta durmuyor. Peki istediğim formata çevirip karesini alıp onda bir sonuç diye değişkeni ya da karesi diye bir değişkeni olsun. Hadi integer değer olsun arkadaşlar, girilen değer float olmasın. Ben bu girdiği alayım. Ne yapabilirim arkadaşlar? Convert, C harfi büyük olan convert, int 32 kimi girdiği bir kez yaptım. Bir kez daha yapmalıyım. Çünkü karesini alacağım. Tekrar kendisiyle çarptım. Karesini aldım. Arkadaşlar, direkt bunu console write line, yine C harfini büyütmedi. Bu IDE arkadaşlar biraz istediğim gibi değil. Bunlar bence IDE'nin hatası. Kendisi otomatik büyütmesi lazım aslında. Karesi. Evet arkadaşlar, direkt console write line deyip karesi deyip çıktıyı ürettim. Bakalım çalışacak. Cursor'ımın yanıp sönmesini bekleyeceğim. Burada bitirdi gibi işlemler arkadaşlar. Şimdi ne yazık ki console write line çalışmadı. Ben de hemen internetten bir ufak araştırma yaptım. Console ReadLine Visual Studio Code CS Proc diye arattığımda burada adım adım anlatıyor. Ve console ReadLine metodunun çağrılabilmesi için launch diye bir launch.cs diye bir dosya olduğunu, bunun VS Code içinde olduğunu söylüyor. Gidin diyor, Integrated Terminal Değiştirin. Ne yapın? Bakın, konsolu internal console'dan integrated terminal olarak değiştirin ve kaydedin. Ya, tekrar başladı. Ha, tamam, ben öyle yapayım o zaman. Şunu kopyaladım arkadaşlar. Internal console. Bakalım, bulalım. Şurada VS Code klasörü. Bakın, launch JSON dosyasıymış. JS değil, hatalı yazmış Microsoft web sitesi. Burada internal console'u al. Integrated terminal yap. Evet. İlginç bir durum. Benim de ilk defa burada kullanıyorum arkadaşlar. Karşılaştığım bir durum. Tekrar start yapalım bakalım. İnşallah bu sefer hata almayacağız. Burada breakpoint kullanmıştım. Devam et diyelim. Evet. Şu terminal ekranını arkadaşlar açtım. Bakın, burada terminal ekranında sayılar yazdı. Sayıyı girmemi bekliyor arkadaşlar. 56 diye ya da 5 diye sayı girelim. 5'in karesinin 25 olduğunu biliyoruz. Bakalım doğru mu yapacağız? 25 olarak çıktı arkadaşlar. Evet, artık terminal ekranına, konsola değil arkadaşlar, terminal ekranına sonuçlar geliyor. Ve terminal ekranında klavyemizi kullanabilme şansı doğuyor. Bu da arkadaşlar Visual Studio Code'a özel bir durum tahminim. Şuradaki launch'taki Integrated Terminal yaptık arkadaşlar. Konsol değişkenini. Evet. Bu da öğrendiğimiz yeni bir durum oldu. İşte tekrar slaytımıza geri dönelim. Console ReadLine yaptık. Tip dönüşümü yaptık. Ve input output konusunu bitirdik arkadaşlar. Tabi burada input output'u dediğim gibi biz şu anda sadece konsolda yaptık. Bilgisayarda birçok input output vardır arkadaşlar. Ekrana output verme. Hatta günümüzde ekrandan input alma var. Dokunmatik ekranlar çıktı. Ekrandan input alabiliyorsunuz. Veya cep telefonunda arkadaşlar çeşitli hareketler yapıyorsunuz. Bunlar input'tur. İşte sola kaydır, sağa kaydır, yukarı kaydır. Bunların hepsi input'tur arkadaşlar. Diğer tarafta bilgisayarın hard diskini düşünecek olursak dosyayı okuyorsunuz. Arkadaşlar, dosyayı read yaptınız. Diğer taraftan dosyaya write yaptınız. Dosyaya bir şeyler yazdınız. Bunlar da input output olarak geçer arkadaşlar. Ama dosya üzerine yapılan işlemler. Yani bilgisayar sonuçta arkadaşlar input output'lardan oluşan bir sistem. Ve biz de bu sisteme arkadaşlar bu kütüphaneler sayesinde ulaşabiliyoruz. Burada konsola hem ekranına çıktı üretebiliyoruz hem de ekranından veri alabiliyoruz.